Ben Mesut Aktaş, işletme kurucu ortaklarındanım. Biz bu işletmeyi üç arkadaş beraber kurduk. Yaklaşık olarak beş yıl önce biz bir kümes otomasyon cihazı üzerinde yoğunlaştık ve bu sistem üzerinde uzun süredir çalışmalar ve Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Bu Ar-Ge çalışmalarının meyvesini bu sene Ocak ayı itibariyle almaya başladık. İsmimizden de belli olduğu gibi otomasyon şirketiyiz ama aynı zamanda sadece bir otomasyon şirketi değiliz. Bizim e, asıl işimiz kümes havalandırma ve üretim teknolojileri. Dolayısıyla ortaklarımız da sektör içerisinden gelen veteriner hekim, havalandırma uzmanı ve aynı zamanda yazılımda kendi içerisinde barındıran bir ekibimiz var. Biz bu otomasyon sistemiyle kümeslerdeki üretim performanslarını daha iyi yere getirebilmek için çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalar sonucunda da iki ay önce satışlarına başlamış olduğumuz otomasyon sisteminin yaklaşık olarak iki ayda altmış adetin üzerinde satışlar gerçekleştirerek beklentilerin çok üstünde bir satış rakamlarına ulaşmış durumdayız. Kurulum yaptığımız kümeslerde teknik destek, teknik servisini yedi yirmi dört olarak kendimiz sağlıyoruz. Bu konuda da teknik destek olarak e, destek ekibimiz, aynı zamanda ortağımız Adnan Güneş Bey'e e, bu konuyla alakalı sözü bırakmak istiyorum. Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Ee, Cyber Otomasyon nasıl bir firma? Cyber Otomasyon öncelikle her şeyin otomatik olarak yürütülebileceği, kümesi tamamen kendisine teslim edebileceğiniz bir sistem. Bununla neyi kastediyoruz? Bununla siz Cyber Otomasyon sistemine Cyber bilgisayarı taktığınızda kümesin ilk gününden son gününe kadar hiçbir müdahaleye gerek duymadan içeride üretim faktörleri olan havalandırma, yemleme, sulama bu gibi faktörleri en optimum şekilde kendi hafızasında bilgileri öğrenerek makine öğrenmesi olan bir sistemle bu işi yapıyor. Bu işteki en kolay taraf şudur. Siz makineye bu işi verdiğiniz an, bu görevi verdiğiniz an sizin düşünebileceğinizin belki milyon defa fazlasını düşünüp sizin adınıza karar verecek bir sistemdir. Otomasyon sistemlerinin e, farklarından birisi biz sadece insanlara bilgisayar satmıyoruz. Aynı zamanda insanları eğitiyoruz da. Yani kendi bildiğimiz doğruların insanlara ulaşmasını sağlıyoruz. Bilgisayarımızın teknik özelliklerine gelince bilgisayarlarımızın e, en büyük özelliği bir Android sistem olması. Bununla ilgili detaylı konuyu bildirmek için Ahmet arkadaşımıza, ortağımıza vereceğiz.
Tekrardan hoş geldiniz. Ben kurucu ortaklardan Ahmet Faruk Alaçam. Cihazımızın biraz teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazımız artı altı çekirdekli işlemciye sahip bir Android cihaz. Android olması uzaktan erişim gibi hem sizin zor durumda kaldığınızda desteğimizi sunabilmek adına hem de istediğiniz yerden cihazınızı güvenle kontrol edebilmenizi, istediğiniz zaman acil durum uyarılarını alabilmenizi sağlayan bir platform sağlıyor bize.
Civciv girmeden önce, girdikten sonra, çıkana kadar, başından sonuna kadar yani hiçbir müdahalede bulunmadan bize kolaylık sağlıyor. Bizim işimizi azaltıyor. Memnunuz yani.
Eskiden bir eşim onarıyordu elinden, şimdi hiç ellemiyor.
Direkt.
Kendi otomatik. Çok güzel. Çok memnun oldum.
Merhaba, ben veteriner hekim Sertan Altan. yirmi iki yıldır kanatlı hekimiyim. Üretici arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum. Fiyat performans ilişkisini kurduğumuzda fiyat olarak en uygun e, Cyber ve e, bakıcı arkadaşlarımızın e, zaman zaman e, ihtiyaç olmadan e, inisiyatifi ortadan kaldırdığı bir süreç olduğu için e, Cyber bu konuda diğer eksiklikleri tamamlıyor ve çok büyük bir uyum sağlıyor. Dolayısıyla ben fiyatın uygunluğu, gün içindeki değişen dinamiklere uyum sağlaması ve servisini de göz önünde bulundurarak kesinlikle Cyber Compact almalarını tavsiye ediyorum.